Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz bu dünyaya gelen her insan için ilk olarak elde etmesi gereken en önemli şey imandır. Dünya ve ahiret saadeti bu imanla yaşayıp bu imanla ölmeye bağlıdır. Ameller hususunda müsamaha varsa da itikat hususunda hiçbir yanılmanın ve eksikliğin affı yoktur. Bundan dolayı şirkin dışındaki günahlar hakkında Allah'ın dilemesine bağlı olarak affı mağfiret sözü varsa da şirk üzere ölenin asla affedilmeyeceği, cennet yüzü görmeyip cehennemden çıkamayacağı kesindir. Öyleyse ebedi kurtuluş arayan herkesin her şeyden evvel iman konusu üzerinde durarak Allah indinde yüzünü ak edecek sağlam bir inanca sahip olması gerekir. Ancak şu var ki her inandım diyenin imanı Allah katında muteber değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de arkasından ümmetinin yetmiş üç fırkaya ayrılacağını, bunlardan yetmiş ikinin delalete, delalette kalıp ehli sünnet vel cemaatten ibaret olan tek fırkanın kurtulacağını defaatle açıklamıştır. İşte elinizdeki bu kitap sizleri bu fırkayı naciye, kurtulacak fırkanın neye nasıl inandıklarını ve bu cemaatten olabilmek için inanılması gereken şartları anlayacağınız bir dilde madde madde beyan etmektedir. Bu kitapta zikredilen hususları bilip bellemeden ve böylece inanmadan aklı, zekası ve rütbesi ne olursa olsun hiçbir ferdin ahirette kurtulması mümkün değildir. O halde Allah ve Resulü tarafından bize sarkıtılan bu ipe sımsıkı tutunarak istenilen sağlam inanca sahip olmalı ve bu mağfiretle, marifetlerden mahrum olan insanlara ulaşıp bu eseri acilen ulaştırmalıyız ki belki de bu sayede bir insan daha ehli sünnet inancıyla ölme nimetine mazhar olarak ebedi azaptan kurtulur. Bu risalemizdeki ilimleri halka ulaştırmak günümüzün en önemli meselesidir. Zira bugün insanlar neye nasıl inanacaklarını şaşırmış bir şekilde bocalamaktadırlar. İşte bu gibi inans insanlara bu eseri ulaştırmak onlara yapılacak en büyük hayırdır.
Bu konuda daha önce birçok kitap yazılmışsa da kimisi kısalığından yeterli olmamakta, kimisi de dilinin ağırlığı ve uzunluğundan dolayı istifadeyi azaltmaktadır. Ama bu kitap her kesim insana hitap edecek ve ikna ede- edecek niteliktedir. Allahu Teala'dan niyazımız insanlara acıyarak imanla ölmelerini temin etmek için kaleme aldığımız bu risalemizi bize de acıyarak imanla çene kapamamıza vesile kılmasıdır. Şüphesiz duaları hakkıyla işiten ve kabul eden ancak O'dur. Ahmet Mahmut Ünlü bin dokuz yüz doksan sekiz. İtikat, inanç. Din, Allah Teala tarafından konulan bir kanundur ki insanlara yaratılışlarındaki gaye ve hedefi Allahu Teala'ya ne suretle ibadet yapılacağını bildirir. Din insanları güzel olanı seçmeleriyle hayırlı olan şeylere götürür. Bu ilahi kanunu peygamberler vahiy suretiyle Cenab-ı Hak'tan öğrenerek insanlara ulaştırmışlardır. İman, Allahu Teala'ya ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahu Teala tarafından getirdiği ahkam-ı ilahiye, ilahi hükümlerin tamamına inanmak ve kabullenmekten ibarettir. İslam, imanla aynı manadadır. Dolayısıyla her mümin, Müslim, her Müslim de mümindir. Gerçi lügat itibarıyla iman, inanmak, İslam ise teslimiyet ve boyun eğmek anlamlarına gelmekteyse de din açısından ikisinin de hükmü birdir. İman şartları. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri vel bi kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala ve ba'su ve badel mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Manası: Ben Allah-u Teala'ya, meleklerine, kitaplarına, Resul, peygamberlerine, ahiret gününe, kader, kaderin hayırlısı ve şerlisi yaratmak yönünden Allah-u Teala'ya olduğuna inandım. Öldükten sonra dirilmek de haktır. Ben şehadet ederim ki Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala'nın kulu, kulu ve Resulüdür. Bilindiği üzere iman şartları altıdır. bir.
Allah'a iman, inanmak. Amentü billahi. Tabii ki Allah'a inanmak için evvela onu tanımak lazımdır. Yahudi ve Hristiyanlar da Allah'a inandıklarını söylemektelerse de Allah'ın oğlu ve hanımı var şeklindeki sapık inançlarından dolayı Allah'a inanmaları muteber sayılmamıştır. Dolayısıyla Allah'a inanmak, onun varlığına, birliğine, doğma, doğmadığına, doğurmadığına, oğlu ve kız, oğlu, kızı ve hanımı bulunmadığına, eşi dengi bul olmadığına, bütün kemal sıfatlarla mutaassıf olup bütün noksan sıfatlardan münezzeh olduğuna inanmak demektir ki bu hususta daha geniş malumat ileride görülecektir. O halde Allahu Teala hakkında şuna inanmalıyız ki Allahu Teala varlığı vacip olan, yokluğu düşünülmeyen ve varlığı zatından olup hiçbir kimseye muhtaç olmayan bir zattır. Allahu Teala tektir. Zatında da sıfatlarında da hiçbir ortağı yoktur. Allahu Teala bütün kemal sıfatlarla mevsup, üstün sıfatlara sahip olup noksan sıfatlardan tümünden münezzeh, son derece uzaktır. Allahu Teala hiçbir icap, kimsenin zorlamaması olmaksızın dilediğini yapan, hiç şüphesiz mahlukatı yaratan ve her yaptığını bir hikmete dayalı olarak yerli yerinde yapandır. Meleklere iman. Melekler değişik şekil şekillerde görülebilen, zor işlere Allah'ın izniyle güçleri yeten latif cisimlerdir. Melekler erkeklikten, dişilikten, yemekten, içmekten, abdest bozmaktan, doğmaktan, doğurmaktan münezzehtirler. Gece gündüz hiç durmadan tesbih ederler. Allah'a isyan etmezler, emrolunanı yaparlar. Meleklerden kimisi Hak Teâlâ'yı bilmek ve ondan gayrisiyle meşgul olmaktan son derece sakınma vasfında müstağni olmuşlardır. Onlardan bazısı Rabbisinin emriyle işleri tedbir etmekte, yönetmektedir. Onlardan kimisi semavi, gök ehli, kimisi de erazi, yer ehlidir. Meleklere dişi isimleri takıp böylece resimlerini yapmak, insanı kafir edecek sapık bir inançtır. Meleklerin peygamberleri, büyükleri başlıca dört tane olup bunlardan Cebrail aleyhisselam peygamberlere vahiy getirmek, harp ve zelzele gibi afetleri yönetmekle, Mikail aleyhisselam rızıkları takip etmekle, İsrafil aleyhisselam kulların amellerini kontrol ile, Azrail aleyhisselam ise ruhları almakla görevlidirler.
Melekler Allahu Teala'dan izinsiz hiçbir şeyi kendilerinden yapmadıkları için herhangi bir nedenle onlar hakkında kötü konuşmak ve onlara düşman olmak gerçekte Allah'a düşmanlık sayıldığından insanı dinden çıkarır. Bu husus Yahudilerin Cebrail aleyhisselama düşmanlığı ile ilgili olarak Bakara suresinin doksan yedi doksan sekizinci ayeti kerimelerinde zikredilmiştir. üç. Kitaplara iman. Allahu Teala yüz dört kitap indirmiş olup bunların dördü büyük kitap, yüzü ise sayfelerden ibarettir. Bu kitaplarda Allahu Teala'nın emir ve nehileri, vaat ve vaadi mevcut olup hepsi Allahu Teala'nın kelamıdır. Bu kitaplara karşı vazifemiz onların Allahu Teala'dan geldiğine inanıp Kur'an-ı Kerim gelmekle diğerlerinin okunmalarının, yazılmalarının ve bazı hükümlerinin neshedilmiş olduğunu bilmemizdir. Bugün okuyup amel etmekle emrolunduğumuz tek ilahi kitap Kur'an-ı Hakim'dir ve onun hükmü kıyamete kadar geçerlidir. Dört büyük kitaptan Tevrat Musa aleyhisselama, Zebur Davud aleyhisselama, İncil İsa aleyhisselama, Kur'an-ı Kerim de Muhammed aleyhisselama indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerine inanmak gereklidir. Bir ayetini inkar, tümünü inkar sayılır. Dolayısıyla namaz, abdest ayetlerine inanıp da faizin haramiyeti gibi muamelatla hırsızın kolunun kesilmesi gibi ukubat, cezalar ile ilgili ayetleri inkar etmek insanı kıpkızıl kafir eder. Çünkü faizin yasaklığı Bakara suresinin iki yüz yetmiş beşinci ayetinde, kol kesme cezası da Maide suresinin otuz sekizinci ayetinde zikredilmektedir. İslam dini ve Allah'ın yolu anlamına gelen şeriatı inkar da, inkar etmek de kafirliktir. Zira şeriata uymak Casiye suresinin on sekizinci ayeti kerimesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, dolayısıyla bütün ümmetine Allahu Teala'nın en büyük emirlerinden biridir. dört. Peygamberlere inanmak. Allahu Teala'nın Resullerine iman, onların Allahu Teala tarafından kullarını müjdeleyici ve korkutucu, onlara din ve dünya işlerinde muhtaç oldukları bilgileri açıklayıcı olarak gönderilmiş kullar olduklarına inanmaktır. Peygamberlerde aranan şartlar: bir. Erkeklik, iki. Özgür olmak, üç. Doğruluk, dört. Emanet, beş. Adalet, altı. Tebliğ, yedi. Akıl, zeka, fetanet ve görüş gücünün zirvesine ulaşmak.
Peygamberlerde olmaması gereken sıfatlar. Ana babasının zinaya bulaşması, katılık, kabalık, sertlik gibi kötü huylar, alaca ve cüzzam gibi insanlara nefret ettiren ayıplar, yol üzerinde yemek yemek gibi mürüyet, mürüyeti ihlal eden, kişiliğe zarar veren işler, hicamat, kan almak gibi düşük mesleklerle iştigal, ümmetin kabulünü engelleyecek her türlü amel ve vasif, vasıf. Şunu bilmelidir ki, peygamberler genel manada küfrün ve yalanın bütün çeşitlerinden, büyük günahlardan ve bir lokma çalmak gibi insanları nefret ettiren küçük lokma günahlardan ve diğer küçük günahları kasten işlemekten mübarra uzaktırlar. Peygamberlerin ilki Adem aleyhisselam olup sonuncusu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu ikisi arasında bir rivayet yüz yirmi dört bin, bir rivayet iki yüz yirmi dört bin peygamber geçmiştir. Sayıları hakkında kesin bir rakam vermeyip Allah tarafından gönderilen bütün peygamberlere inandım demek daha uygundur. Bu peygamberlerin hepsine inanmak gerekli olup birine inkar etmek hepsini inkar sayılır. Bu peygamberlerin Allah Celle Celaluhu tarafından getirdikleri ayetlere inanmak gerekir. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu kesinlikle bilinen sağlam senetli hadisleri inkar etmek, Kur'an ayetlerini inkar gibi insanı kafir eder. Peygamberlerden üç yüz on üç tanesi hem Resul hem de Nebi olup diğerleri sadece Nebidir. Resul kendisine yeni bir kitap ve değişik bir hüküm vahyedilen zat, Nebi ise kendisinden evvelki peygamberin şeriatına uymakla emrolunan kimsedir. Kur'an-ı Kerim'de isimleri anılan ve nübüvvetleri hususunda ittifak bulunan peygamberler yirmi beş tanedir. Bunlar Adem aleyhisselam, Nuh aleyhisselam, Hud aleyhisselam, İdris aleyhisselam, Salih aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam, İshak aleyhisselam, Yakup aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Harun aleyhisselam, Şuayb aleyhisselam, Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Davud aleyhisselam, Süleyman aleyhisselam, İlyas aleyhisselam, Elyesa aleyhisselam, Zülkifl aleyhisselam, Eyüp aleyhisselam, Yunus aleyhisselam, Lut aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam, salavatallahu ala nebiyyina ve aleyhim ecmaîn. Resullerden beş tanesi ulul azım olup bunlar da Nuh, İbrahim, Musa, İsa ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bunların en üstünü kainatın efendisi sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa'dır.
beş. Ahiret gününe inanmak. Öldükten sonra dirilip Allahu Teala'nın huzurunda hesaba çekilerek herkesin yaptığının karşılığını bulacağı ahiret alemine inanmak, Allahu Teala'ya inanmak gibi zaruri bir meseledir. Maalesef günümüzde Müslüman olduklarını söyledikleri halde öldükten sonra dirilmek hakkında şüphesi olanlar vardır. Halbuki bu husus şüphe kaldırmayan iman esaslarından biri olarak Amentü'de yer almıştır. Nitekim altı esas sayıldıktan sonra okunan ölümden sonra dirilmek haktır cümlesi ahiret, ahirete imanın önemine dikkat çekmektedir. altı. Kadere, hayır ve şerrin yaratılmak bakımından Allahu Teala'dan olduğuna inanmak. Kader Allah'ın sırlarından bir sır olup bu hususta çok konuşup yorum yapmaya müsait değildir. Ancak her Müslümanın şuna inanması gerekmektedir ki alemlerin yaratılmasından sonsuza kadar olup bitecek hiçbir şey rastgele olmayıp her şey Allahu Teala'nın kaderiyle, takdiriyle, ayarlamasıyla, düzenlemesiyle, iradesiyle ve kudretiyle meydana gelmektedir. Dolayısıyla yaratılmak bakımından hayır da şer de, iyi de kötü de, sevap da günah da Allah tarafındandır. Ancak Allahu Teala kulun yaptığı hayırdan razı olup şerre rıza göstermemektedir. Böyleyken de imtihan olsun için kulun, kulun yapmak istediği ve gücünün gücünü kullandığı kötülükleri yaratmaktadır. Mevla Teala kulunu günah işlemeye zorlamayıp şerleri kulun iradesi ve kudretini köye kötüye kullanması neticesinde yarattığından hiçbir şekilde mesul değildir. Kullar ise yaptıklarından sorumlu olacaklardır.